Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere bir ufak çaplı bir alışveriş yaptım. Onları göstermek istiyorum. Ve aralarından bir tane kitabı Kırmızı Kedi'de 9.90 aldım. Çok iyiydi. Yani 9.90'a bir kitap almak bu devirde nerede var? Bir söyleyin arkadaşlar. Bilen varsa bana da söylesin lütfen. Önce size aldığım mangaları göstereyim. Ben bu arada manga okumaya yeni başladım. Tek tek, yani tekli mangaları okuyorum. İşte Senin Adın, Pankreasını Yemek İstiyorum, Sword Art Online gibi veya kısa serili mangaları okuyorum. Uzun serili mangaları okumayı çok istiyorum ama hani hem gördüğünüz üzere kitaplığım çok dolu hem de bir tane manga olmuş 60 TL dedim ki 60 TL ona vereceğime gider Epic Fantastic alırım daha iyi. O yüzden manga toplayıp toplamam konusunda şu an kararsızım. Ama böyle kısa ciltli, kısa serili mangaları alıyorum. Öneriniz varsa sizden de beklerim arkadaşlar. Yorumlara manga önerilerinizi yazmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız aldığım kitapları göstereyim. İlk olarak sizlere aldığım mangayı göstermek istiyorum. All You Need Is Kill 1 ve 2. 2 ciltlik bir mangaymış zaten. Tam ideal, benim hani hemen tak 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 okuyacağım bir manga. Bilim kurgu tarzında. Mangalarda bilim kurguyu seviyor muyum, sevmiyor muyum şu an emin değilim. Ama kitaplarda sevmediğimi çok net biliyorum. Yani kitaplarda çok sıkıyor benim bilim kurgu. Umarım beni üzmez. Yani ben bunu Amazon'dan 25'e mi aldım tanesini? 30'a mı ne aldım arkadaşlar? Şu an indirim devam ediyorsa alabilirsiniz. Diğer mangada bu manganın konusunu göstereceğim konusunu çok beğendim. Mükemmel. Hatta All You Need Is Kill'de anlatayım konusunu. Another. Yani manga okuyanlar kesin biliyordur. Birinci ve ikinci cildi bu kitapta. Üçüncü ve dördüncü cildi de bu kitapta. Bunun bir tanesini de Amazon'da 70 TL aldım. 70-70 140'a geldi bana. Şöyle anlatayım konusunu. Lisede bir kızımız var arkadaşlar ve kızımızın çok arkadaş çevresi var ama başına bir kaza geliyor. Bu kaza sonucu hayatını kaybediyor. Seven arkadaşlar da bu kaybı kabullenemedikleri için arkadaşlar sanki hayattaymış gibi yaşamaya devam ediyorlar arkadaşlar. Sanki o yaşıyormuş gibi devam ediyorlar. Sonra lise 3'e geçtiklerinde mezun olacakları sene bir mezuniyet fotoğraf çektirmeye karar veriyorlar ve arkadaşlar toplanıyor, böyle fotoğraf çekiliyorlar. Fotoğrafta bu kız gözüküyor. Daha sonra da olaylar başlıyor. Yani korku mangası değil sanırım. Tam emin değilim, o yüzden bir şey demeyeceğim. Ama gerilim mangası olarak düşündüm ben. Çok güzel konusu var. Hatta çizimlerini de göstereyim ben size. Çizimleri de güzel bayağı. Nasıl göstereceğim bilmiyorum. Şöyle bakın mesela. Misal. Yani okuyan herkes çok beğenmiş. Ben de dedim neden olmasın, zaten iki cilt, yani aslında 4 cilt ama iki cildi bir kitapta birleştirdikleri için iki ciltmiş gibi geliyor. Uyguna da geldi gayet. Dedim alayım bir deneyeyim. Bu şekilde almış oldum. All You Need Is Kill'de konusunu da anlatayım size. All You Need Is Kill'de de dünya bir uzaylıların işgali altında arkadaşlar ve yine bir tane kahramanımız, konuşamadım da, kahramanımız ortaya çıkıyor ve dünyayı kurtarmaya çalışıyor açıkçası, kısacası.
Yani hani pek sever miyim sanmıyorum ama çok merak ettiğim için aldım. Kapakları da güzel geldi bana. Dedim neden olmasın. Bunu da bu şekilde almış oldum. Şimdi Zaman Çarkı serisini topluyorum bildiğiniz gibi ve Zaman Çarkı serisinin son iki kitabı kaldı. Sıfırı saymazsak. Aslında bu kitapları aldıktan sonra tek kitabı kaldı. Zaman Çarkı serisinin elimde şu an 15 kitabı var. Sıfırıncı kitabıyla birlikte. Sıfırı saymazsak 14 kitabı var arkadaşlar. Son bir tane kitap kaldı. Biliyorum çok karışık anlattım ama şöyle anlatayım. Sıfırıncı kitap aslında Zaman Çarkı'nın devam kitabı gibi. Aynı zamanda da başlangıç kitabı gibi. Yani kitaba sıfırıncı kitapla da başlayabilirsiniz seriye ama seriyi okuduktan sonra sıfırıncı kitabı da okuyabilirsiniz. Hani aralarda 10. kitaptan sonra falan bir bağlantıları var. Ben Zaman Çarkı serisine hiç başlamadım. O yüzden direkt birinci kitapla başlayacağım. Sıfırıncı kitaptan spoiler yemek istemiyorum. Şimdi size aldığım Zaman Çarkı serisinin kitaplarını göstereceğim. Bakın arkadaşlar, Yeni Bahar bu sıfırıncı kitap. Şurada bir yerde yazıyordu sıfır diye. Ama buna yazmıyormuş. Bunlar da yazıyordu 14 falan diye. Buna yazmıyor. Niye? Sıfır olduğu için mi yazmıyor acaba? <laughs> Neyse, Zaman Çarkı 0. Bunu aldım. İlk noktadan aldım bu arada. Hemen hızlıca geldi. Zaman Çarkı'nın 14. kitabı. Brandon Sanderson devam ettiriyor Zaman Çarkı'nı. Bu arada Brandon Sanderson'ın devam ettirmesinin sebebi de Robert Jordan ölüyor arkadaşlar. Yani adamın ömrü yetmemiş kitabı yazmaya. Bizim ömrümüz nasıl yetecek okumaya, değil mi? Ama Brandon Sanderson devam ettiriyor ve Brandon Sanderson'ın kitaplarını zaten biliyoruz. Benim hayranlığımı biliyoruz. O yüzden fazla söze gerek yok. Alayım bu kitabı okuyun demek isterim. Ama çok çok pahalı bir seri. Hani ben çok ucuzken toplamaya başlamıştım. Yani toplamak istiyorsanız toplayın. Çok şey kazanırsınız ama çok külfetli olur sizin için. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bu kitap 900 sayfa. Kafam kadar, şuna bakın. <laughs> Arkadaşlar ben Epic Fantasy'yi çok seviyorum ve yani Epic Fantasy'de sevmediğim tek seri Yüzüklerin Efendisi. Bana hiç gelip Yüzüklerin Efendisi'ni savunmayın arkadaşlar. Yani Game of Thrones gibi bir gerçeklik varken Yüzüklerin Efendisi don't. Yani Yüzüklerin Efendisi'ni okudum. Bilmiyorum, beni sarmadı. Ben biliyorsunuz Game of Thrones'u okudum. Mükemmel bir seriydi. İşte şu an bir de şey okuyorum. Kadim Kanlar serisini okuyorum. Mükemmel. Yani şu ana kadar okudum Game of Thrones'tan sonra, Locke Lamora'dan sonra en iyi fantastik serilerden bir tanesiydi ama Epic Fantastic arkadaşlar. Epic Fantastic ve Fantastic seriler arasında fark var. Bunu unutmayın. Neyse işte çok konuştum. Bu da Zaman Çarkı serisi. Hatta Amazon Prime'da dizisi de var ama dizisini izlemedim. Çoğu insan beğenmemiş. Kitaplarını daha çok övmüşler. Buna da inşallah başlarım bir gün ya. Başlarız yani, ne olacak?
Ve şimdi sıra geldi. Ne bağırıyorsun? Dışarıda çocuklar bağırıyor. Sesi gelmiyordur inşallah. Dikenlikler Prensi. 9.90'a aldım. Pegasus yayınlarının anti kahramanı olan bir seri. Arkadaşlar kitabı gördüm ve üzerinde etiket yazıyor. Tamam mı? 9.90. Dedim ki nasıl ya? Nasıl 9.90 olabilir? Kırmızı Kedi'de fiziksel bir mağazadasın, tamam mı? Bakıyorum. Aldım görevliye gittim, dedim ki bu dedim 9.90 mı dedim. Görevli dedi ki evet dedi, üstünde ne yazıyorsa o. Tamam dedim, üstünde 9.90 yazıyor ama kasada başka fiyat çıkmasın dedim. Kasaya gittim bu sefer. Kasadaki adam da dedi ki 9.90. Dedim ki nasıl yani, gerçekten 9.90 mı dedim. Adam dedi ki evet dedi, neden inanmıyorsunuz? Ne? Neden inanayım ki? Yani Pegasus yayınlarının 9.90'a epik fantastik bir seri nerede? Nerede görülmüş satıldı? Bana bir anlatın. Neyse hemen havada kaptım. Zaten bu seriyi okumayı çok istiyordum. Bu seride de arkadaşlar anti kahraman var. Yani baş karakterimiz tamamen kötü birisi yani. Hani iyilik meleği, iyilik perisi değil. Bu serinin de geri kalanını Amazon'dan toplarım büyük ihtimalle. Yani ilk kitabını 9.90 almışken neden diğerlerini almayayım? İkinci el falan alırım yani. Ama şu kitabı 9.90 almak en büyük başarım olabilir. <laughs> Arkadaşlar böyleydi. Yani alışverişim bu kadardı. Çok büyük bir alışveriş yapmadım. Diğer Bookstagrammer'lar veya işte Booktuber mu deniliyor her neyse. Onlar kadar çok büyük bir alışveriş yapmadım. Ufak tefek şeyler aldım. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Eğer beni izlemekten keyif alıyorsanız, videolarımı seviyorsanız lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.